Ne oluyor ya?
Gene mi düğün var ya? Erdal, bu ara Nurten'in yeğeni birine mi verdin sen gene?
Bir bu Ben kimseye vermedim, evde oturuyor kız ya.
Ey ahali! Duyduk, duymadık demeyin. Metonya Kralı birinci Metin ve zevceleri Sevim Sultan'ın düzenlediği brança bütün Kireçburnu davetlidir.
Metonya mı kralı dedi o?
He, krallık kurdu ya kendine Metin amca.
Ey ahali!
Ha, yeter be! Duyduk duymadık, duyduk duymadık, duyduk. Anladık tamam. Ağzından çıkanı duymamamız, anlamamamız için bir neden yok. İzin verirsen şurada bir kahvaltımızı etmek istiyoruz.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Ama yani biz de emir kuluyuz. Yani Metin Sultan dedi ki bulabildiğin kadar adam topla gel.
Ya şeyi anlayamadım ben. Brunch ne demek? Brunch, brunch nedir ya?
Brunch tembel kahvaltısı ya. Bizim oğlan yıllardır yapar.
İlahi baba aşk olsun. Vallahi. Ondan sonra Sevim'in anneannesiyle oturuyoruz.
Sucuk mu kestiniz?
Ha, kesiyor İskender abi.
Gel gel.
Çiğdem mi aldın kokusunu?
Vallahi ne biçim koktu ya.
Bak daha Çiğdem aldı kokuyu. Gel gel. Gel.
Çiğdem kim ya?
Yavrum, E,
Çiğdem değil. Sucuk çiğ ya. Çiğdem diyor.
Gel toprağım gel ya. Gel gömülelim.
Ya of arkadaş ya. Ya bir lafa gireceğim giremedim ya. Davul girdi araya artık. Davul girdi. Daha ne olsun ya. Hani kahvaltıda mutlulukla bir alakası vardı. O kadar mutsuzum ki şu an. Ölüyorum mutsuzluktan ya.